Tarık duymadan Meltem'i çıkarman iyi olmuş. Umarım ceza almaz.
Umarım. Umarım bu ona ders olur da bir daha böyle abuk subuk şeyler yapmaz. Onları bırakalım da biraz senden bahsedelim ha. Demek Tarık'la bir olup Necdet'e oyun oynadın. Vallahi ben senden korkmaya başladım İpek. Vur deyince öldürüyorsun.
Üstüme gelme, mecbur kaldım.
Biliyorum.
Aslına bakarsan bir yandan iyi oldu. Tarık'ın sayesinde Necdet'in ne malı olduğunu öğrenmiş oldum.
Abi kardeş dayanışması ha.
Dalga geçme. Sen bana oyna dedim, ben de oynuyorum işte.
Tamam, şaka yapıyorum. Bak bence şimdiye kadar gayet iyi gittin. Tarık Aziz'le olan çete maceralarını sana anlattıysa yavaş yavaş güvenmeye başlamış demektir.
Ben öyle düşünmüyorum.
Ama öyle. Sana doğru bir adım attı. Bu adımı gördüğünü ona hissettirmelisin.
Nasıl yapacağım?
Necdet'i ara ve çantanın sahte olduğunu bilmediğini söyle.
Bu ne işe yarayacak?
Necdet düşmanımın düşmanı dostumdur diye düşünerek senden çantayı getirmeni istedi. Öyle değil mi?
Evet.
Annenin katilini bulmak için yardım istediğini söyle. Köstebek gibi davranacağına ikna et onu. Sonra da yavaş yavaş Demircan ailesinin içine sızarsın. Ama Necdet'e gitmeden önce bütün bu planından Tarık'a bahsetmen gerekiyor.
Tarık'ın köstebeği olacağım yani. Doğru anladın mı?
Evet. Tarık yıllarca Necdet'ten bilgi almak için kendisine bir köstebek arayıp durdu. Başardı mı bilmiyorum. Ama bence Necdet bunu başardı. Benim Kutluların içinde Necdet'in bir casusu olduğuna dair şüphelerim var.
Eğer Necdet'in hali hazırda bir casusu varsa... Necdet niye beni istesin?
Çünkü sen Tarık'ın düşmanısın. Senin motivasyonunun herhangi bir casustan daha fazla olacağını düşünecektir. Dolayısıyla senin getirdiğin bilgilere daha çok itibar edecektir.
Ya ikisi de bana inanmazsa?
Tarık'ı da Necdet'i de iyi tanır. Yıllardır birbirlerine kazık atıp dururlar. Sana inanmasalar bile en azından denemek için can atacaklardır.
Eskiden hep hayal kurardım. Bir gün zengin olursam açları doyuracağım, fakirlere yardım edeceğim, çocukları okutacağım diye. Oysa şu halime bak. Annemin katilini bulmak için Kutluların oyununa kapılmış gidiyorum.
Bahane bunlar. Hayallerini gerçekleştirmek hala senin elinde. Bence harekete geçmek için beklememelisin. Artık zenginsin de.
Mesele de bu ya. Kendimi zengin gibi görmüyorum. Sanki para benim değil.
Bugün okula bilgisayar alırken bile sanki başkasının parasını harcıyormuşum gibi geldi.
Kutluların yanında çalışırken benim hissettiğim de buydu işte. Elimin altında harcayamayacak kadar çok para vardı ama... acaba bu parayı kimlerin hakkını yiyip de böyle kazandık diye düşünüp duruyordum. Cenab Şahabettin'in bir sözü var. Zenginlik bir sandalye gibidir der. Üstüne oturunca insanın kıymetini ve izzetini artırır. Altına düşersen de ezilip kalırsın. Galiba ben altında kaldım.
Neden geri döndün peki?
Gözlerinin içi pırıldayan, kalbimi hızlı hızlı attıran bir kız için.
Abi çiçek alır mısın? Güllerim var, sarı çiçeklerim var güzel ablama. Abi bir çiçek al.
Çavuş, ben şimdi mahkemeye çıkacağım ya. Beni hapse falan atmaya kalkmazlar değil mi?
<laughs> Merak etme Totoş'um. Ben varken sana kimse bir şey yapamaz.
Meltem, bence polislerden özür dilemelisin.
İpek haklı. Şikayetlerini çekerlerse savcılık bunu dikkate alacaktır.
Uf, çok sıkıldım bu konulardan. Çavuş lütfen birkaç günlüğüne Paris'e gidelim lütfen.
Paris'e mi? Benim aklıma daha eğlenceli bir şey geldi. Şu silahlar vardı hani boya filan atıyordu.
Paintball.
Evet, paintball. Bütün ailecek ormanda bir paintball partisi yapmaya ne dersiniz?
Süper olur bence.
Ben gelirim vallahi.
Tarık Bey içeride haberleri izliyor. Gelince sorarız. Ama hiç sanmıyorum.
Ama takımı kurmaya başladık bile İpekçim. Sen de gelirsin değil mi?
Cavidan Hanım, ben daha önce hiç oynamadım oyunu. Ben oynayayım.
Ben de oynamadım hiç. Ne olur öğreniveririz.
Aa, Meltem değil mi bu?
Şimdiki haberimiz sosyetenin çılgın güzeli diye tabir edilen Meltem Kutlu ile ilgili. Bir duyuma göre verdiği partide soyunan Meltem Kutlu bu sefer de çılgınlığın da ötesinde bir şey yaptı. Aşırı hız yüzünden onu durduran trafik polislerine rüşvet teklif etti.
Burada çok para var. Cezaları da ödersiniz, üstü de size kalır. Anlarsınız ya. Allah kahretsin ya. Ya nasıl bu görüntüleri basına verirler ya?
Sen kimsin? Sen kimsin polise rüşvet verecek? Delirtecek misin lan sen beni?
Yeter! Yeter!
Sen karışma.
Eğer ben de bu ailedensem karışırım. Yeter. Meltem.
Lanet olsun ya. Yeter ya. Bu ne böyle? Dayanamıyorum artık. Lanet olsun böyle aileye de.
Bu kıza yaptıkların yetti artık Tarık. Her tepene attığında dövüyorsun zavallıyı.
Ben dövmüyorum onu. O kendini dövdürüyor.
Meltem bana rahmetli Akın'ın emaneti. Eğer bir daha fiske vurduğunu görürsem yemin ediyorum alır götürürüm onu bu evden.
Ne güzel olur. Hiç durma, hemen götür. Hemen götür.
Annem haklı abi. Ya bu böyle olmaz ki. Meltem'in üstünde otorite kurmak istiyorsan onun yolu bu değil.
Neymiş efendim?
Şefkat göstereceksin. Babası gibi. Sen onu dövüyorsun.
Ya sürekli azarlıyor beni ya. Zaten etrafımdaki bütün insanlar ünlü ve paralı olduğum için benimle beraberler, biliyorum. Ve bazen bu ailedekiler de sanki benimle bu yüzden ilgileniyormuş gibi geliyor. Ya resmen paramız olmasa bunlar beni sokağa atar ya. Suratıma bile bakmazlar. Keşke annemle babam yaşasaydı.
Meltem, bence yanlış düşünüyorsun. Bak ailedeki herkes seni çok seviyor. Ben bu aileye yeni katılmama rağmen bunu hissediyorum. Hatta Tarık amcam bile seni çok seviyor. Gel. Sadece bunu göstermekten biraz çekiniyor galiba. Kendini üzme artık.
Bizi yalnız bırak. Annenle babanın öldüğünü söylediğim anı hatırlıyor musun?
Evet. 11 yaşındaydım. Ağlamaya başladım diye bana kızıp bağırmıştın.
Yok. Sana kızdığım için bağırmamıştım.
Meltem, amca demek baba yarısı demek. Seni ağlıyorken görmek benim içimi parçalıyor. Sanki yeğenim değil de kızım ağlıyormuş gibi hissediyorum. Sana vurduğum için özür dilerim.